160. Tadım testiyle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Instagram sayfamızı açtık ve Instagram sayfamızdan beni takip edenler bilirler ki Ülker'in yepyeni ürünlerinden aldım. Yavaş yavaş da video tadım testlerini çekiyorum. Bu videomuzda da yine Ülker Çikolata'nın çilekli beyaz çikolatasını deneyeceğim. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü %40 oranında çilek olduğu yazıyor içerik kısmında. Gerçekten öyle mi? Ve yani çilek tadı yoğun mu? İçerisindeki çilek böyle çıtır çıtır mı? Ya da böyle patlamış çilek mi? Ya da kurutulmuş çilek mi? Gerçekten hepsini merak ediyorum. Ve tabii ki de beyaz çikolatasının kalitesini. Çünkü beyaz çikolata olunca kalite gerçekten inanılmaz önemli oluyor. Yani kalitesiz olunca böyle ağzınızda yağ tabakası gibi kalıyor. Ama kaliteli olunca inanın vanilyalı dondurmadan bile kat kat daha lezzetli bir şey ortaya çıkıyor. İşte o yüzden ben bu tadım testini yapıyorum derken görüntü beni benden aldı. Çünkü çok güzel gözüküyor. Oo, <laughs> süper kokuyor arkadaşlar. Kokusu muhteşem, harika kokuyor. Evet, şöyle bir yakından şöyle umarım rahat bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Hatta ben şöyle tutayım. Ya bakar mısınız şuna? Baya baya bol çilekli. Fakat çileğinin yapısını gerçekten merak ediyorum. Şimdi hep beraber inceleyeceğiz. Biliyorsunuz böyle çikolata olunca tadım testi videomuzdaki <laughs> baya böyle bir çikolatalar eriyor, şekil değiştiriyor. Ama olsun, şimdi hemen bir tadım testine başlayacağım. Hadi bakalım, bismillah. Oho, yok böyle bir şey. Aşırı beğendim. Hatta canım çikolata çektiğinde normal çikolata değil, direkt bundan alıp yiyebilirim. Beyaz çikolata sevmiyorum diyen biri şunu yedikten sonra hala sevmiyorum diyebilir mi gerçekten bilmiyorum. Çok iyi. <laughs> Bir önceki videoda filtre kahvemi de yapmıştım. Oo, müthiş. Şimdi hemen yorumumu yapıyorum. İçerisindeki çilekler beklediğimden çok daha iyi. Kıyır kıyır çilek parçaları var. Sanki böyle kurutulmuş çilek gibi ama kesinlikle sert değil. Çok rahat bir şekilde çikolatayla beraber yiyorsunuz. Muhteşem bir ikili olmuş beyaz çikolata ve bu içerisindeki çilek kıtırları. Yani kıtır diyorum ama öyle sert değil arkadaşlar. Kıtır dediğime bakmayın. Gerçekten kıyır kıyır çilek var.
Çileğin tadını, aromasını daha doğrusu sonuna kadar alıyorsunuz. Beyaz çikolata inanılmaz kaliteli. Yani bakın elime bakın. Zaten hani evet ışıklardan dolayı ortam biraz sıcak, hemen eriyor ama işte bu çikolatanın kaliteli olmasını da ben zaten en çok buradan anlıyorum. O kadar güzel ağzınızda eriyor ki yumuşacık ve o çilek parçalarını da kırır kırır yiyorsunuz. Acayip güzel olmuş. Kolay kolay muhteşem değerlendirmesi yapmayan ben <laughs> üst üste yine bir muhteşem daha diyorum. Efsane olmuş arkadaşlar. Umarım devamı gelir. Eğer bulursanız. Bu arada bunun bir de hemen şurada bakıyorum <laughs> zulama. Nereye koymuşum? Küçük paketi vardı. Heh, işte burada saklanmış. Bakın şöyle. Bakın bir de şöyle küçük paketinden almıştım. Acayip güzel. Çok beğendim. Kahveyle de muhteşem oldu. Ne yapalım? 161. tadım testinde tıtıtıdım bunu deneyeceğiz. <laughs> Sürpriz. <laughs> O halde ne yapalım? 161'de görüşmek üzere arkadaşlar. Instagram sayfamız açıldı, haberiniz olsun. Benden böyle 2-3 aydır hep soruyordunuz Instagram sayfası yok mu diye. Sonunda var. Oraya da beklerim. Hoşçakalın.